Anlam ve manası ile ilgili konuşmasını yapmak üzere mikrofonu ona verdik şu anda.
Dört mü bu sene gidiş?
Dur.
Dört kişi.
on beş yıldır devam eden bu dostluğumuz ve bu Çakut ekibinin bana açma vana kapama durumunda her gidişte mutlu, her gelişte umutluyduk. Fakat bu seferkinde dertli, kederli, hüzünlüyüz.
Ya balığı bir göster Emine.
Ve ne yazık ki biraz sonra göreceksiniz, İbrahim kardeşimiz İbili bizimle gelemiyor. Hastası var. beş kişi, dört kişiye düştük.
Kanat kırık gidiyor ya.
Onun hüznü, onun sıkıntısı, onun stresi içerisindeyiz. İnşallah bundan sonraki günlerimizde beraber oluruz. Onun hastasına da acil şifalar diliyoruz. Kendisine de sağlık diliyoruz ki tekrar bizimle gelsin. Hayat budur. Ne olacağımız belli değil. Bugün ona, yarın bizedir. Ama üzgünüz. Bir tarafımız yok gibi. İnşallah mutlu olur. İnşallah bu hüznü bir yerde kapatırız. Gene mutlu döneriz. Biraz derdimiz budur. Vesselam.
Şeref güzel fotoğraflık yerler var Şeref.
Yani
Yalçın sen aşağıdan mı geliyorsun yukarı? Yukarı.
böyle biraz seçim yapayım da bir yok. Ben.
Haydi.
Öyle olmaz. O kadar gitme ya. Dur, dur, dur.
Kalere gelmiş bulunuyoruz. Burada arabalarımızı değiş tokuş yapacağız.
Bundan sonra esas kameraman olan arkadaşımız Yalçın Şahin'e devredeceğim kamerayı. Bir de bu dağların güzelliğini o bize göstersin. Taze kar yağmış.
Önce bu kolileri koysaydık ama.
Bekle ki ne ediyorlar.
Orada oturulurduk da.
Burada bir şey bırakmıyor muyuz ya?
Ya bırakılacaklar bırak. Ben bıraktım.
Bak.
Oraya. Evet, sonra koyacağım buraya.
Bu şeyler var.
Bak şimdi hareketlerini izliyoruz biz onu. Kamerada aynı seyrediyoruz.
Bunları bagaja koyalım.
Olsun. Evet, araba şu anda e, yükler aktarılıyor jipa. on dakika sonra hareket edeceğiz.
Bu ayakkabı.
Alacak bir şey yok mu? Yok.
O kalacak. Tamam mı? Bunu kilitle.
Ahmet.
Sağ olun.
Başka
Başka bir şey yok değil mi?
O şey arkadaki şey nedir?
alacağınız bir şey var mı?
O reisin.
Ya çantamı ver, çantamı.
Yapalım.
Şeyleri güzel kapa.
Ay anası. Pek etkili değil ama kırk sekiz saati geçti mi?
Evet. Kavrun Yaylası'na gelmiş bulunuyoruz. Akşam yağan taze karı görüyoruz. Şadi abinin evinde kahvaltı yapıp kendi işlerimize döneceğiz. Ustalar, sisli dumanlı dağlar. Her şey güzel. İbili yok. Üzgünüz. Dertliyiz. Kederliyiz. Ve de alışkın değiliz bu işe. Nasıl alışırız bilemiyorum. Hayırlısı olur. İnşallah.
Size söylemiştim. Şadi abinin evinde kahvaltı yaptığımızı. Şimdi onun evindeyiz. Dostlarla beraberiz.
Hüseyin Alazar tutuyor kendini.
Belli kardeşim, sevgili Şadi abim, karizmatik Hüseyin kardeşim, Memo, Ahmet, İbilisiz de bir kahvaltı sofrası. Sağlık olsun. Ne yapalım? Güneşimiz de var. Kavrun Yaylası'nda Kaçkel'in önündeyiz. Biraz sonra tirsi balığı, hamsi, sargan karışık. Bu gördüğünüz yerde mangal yapılacak. Ve bu gördüğünüz yerde yiyilecek, içilecek.
Yiyelecek. Bir egiş getirsene, şu şeyleri bir şey haline getirelim. İnce egiş var ya.
Hüseyin kardeşimizle fazla olamadık beraber. Gönüller bir olsun.
Ne arıyorsun beni?
Vay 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 vay. Odun önce kömür oldu, sonra da kova oldu.
Gülden'in canını seveyim.
Ve masamız, yanında kösramız, karşıda Şadi abimiz,
Bu da herhalde reisin telefonu. beş yüz beş. Seninkini söyle bana.
sıfır beş yüz kırk üç
beş yüz kırk üç.
karlı dağlarımız.
yüz kırk yedi
Evet.
elli üç elli üç.
Güneşten fazla yukarıya çıkamıyorum.
Hadi.
O egişi al da gel, daha bunu bir kaldıralım, bir şey yapalım, daha güzel olur.
Ahmet Ömer Ekmiş'i de
Egişi ya.
Koca Şerif,
Maydanoz da var orada ama.
İbo'nun İbo'nun lokantanın adı neydi?
Nerede?
O da
Cihan.
Şuraya al sen.
öyle bir kayıtlı herhalde.
Heh, aman aman şey yap. Heh. Tamam. Ver bana şimdi bunu.
Devamı sonra.
Sesi ve görüntüsü güzel. Kokusunu duyuyor musunuz?
Hı.
Tabii. Bizim anamız ağlasın, sen ses görüntüden bahset.
Haydi istavritleri, sarganları da atın.
Atak.
Ben de çok acıktım. Devam et. Rakının damla damla bulantısını izliyorsunuz.
Evet.
Lütfen dikkat buyurun.
Bundaki güzelliğe bir bakın.
Of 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 ya, malzeme sağlam malzeme.
Gittikçe morarıyor.
Sesini de çekmiştir o.
Sesi, sesini de duydunuz mu?
Sesini de alıyor.
Kokusunu da ben söyleyeyim. O Hüseyin.
Mehmet Tirsileri canım.
Ya olmadı Şeref, altı çok az yanıyor ya.
Albayın şeyini yiyorsun. Yok yok, her neyse ya ne ya. Az mı yanıyor? Ha, az yanıyorsa önemli değil. Dursun. O, o onu şey yapar.
İbili demişti ki hep masaları çek. Aa çekiyorum ibilim.
Ha.
Ne edersen eder koçum. Sensiz masayı ne edeyim ağlayacağım.
Bana ne oluyor?
Bu şey içmez.
Bak bak bak.
Ne?
Su iç.
Başla.
Anla Şeref.
Belli.
Yok.
Sen lelli. Konuş.
Te yok.
Te yok kavrunda tırsı kızarmış.
Tırsı.
Ama nasıl? Nereden yarılmış?
Neden?
Sırtından.
Sırttan yarılmış.
Ha, sırttan yarılmış.
Sırttan yarılmış.
Unutma.
Bunu böyle tam böyle bir çekeyim.
Nar gibi, nar vallahi billahi.
He.
Nar gibi kızarmış.
Maşallah, subhanallah.
İbili. Gör oğlum gör. Dediğini yapıyorum işte. İster ağla ister gül. Ha saattirsin. Ha sağ Ahmet. Ha Mehmet.
Aç ağzını, aç, aç. Levo.
Ha Şerif.
Böyle.
Ha Lelli. Ha Hüseyin Albay.
Vay ay, selam olsun.
Hey gidi benim koçum.
He?
Canını seveyim ya. Eline sağlık ya.
Dur bakayım, dur bakayım, dur, dur, dur.
Oh oh oh.
Albay. Albayım, dur albay, albayım.
Hep yemekleri, muhabbetleri çek demiştim.
Albayım bir böyle şey yap.
Çekiyor.
Şarap gibi, şarap.
Tamam.
Şarap gibi böyle bir çalkala ağzında.
Bunu fazla yedim mi içemem diyor şimdi, bunu fazla yedim mi?
Yok yok, yeme değil. Bu farklı balık abi. Hele bu.
Dedim ama.